Galatasaray şu hesabı yapıyor. Ben de dostlarımla yapıyorum. Herkes on üç maçı var. Benim Fenerbahçe olarak bana göre.
Hı hı.
Ama Galatasaray'ın iki maçı var diye değerlendiriyordum ben. Rize ve Fenerbahçe. İki maçı kazanırsa büyük ihtimalle şampiyon olur diye düşünüyordum ben. Ben bunu Galatasaray'ın Rize maçında çok rolanti, arzudan uzak, coşkusuz bir Galatasaray gördüm. Fizik olarak böyle çok değiller. İşte bu gidişatı efendim şöyle değişti mi derken
Bu fikriniz değişti mi hocam? Yani Rize ve şimdi Fenerbahçe maçı var sırada.
yok, oraya gelecek, yok, fikrim değişmedi canım.
Hala aynı şeyi düşünüyorsun.
E tabii şimdi yüzde Galatasaray kazanırsa yüzde doksan şampiyon olur.
Bu oyun
Hani şampiyonun çok ve şampiyon derler ya, son <laughs> Ordu ve Nazilli atarım, Y'ye kadar giderim ben.
şampi derler.